Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi ve geleceğin memuru yine yepyeni bir video ile karşıdayız. onuncu soru tahmin kampımızda bugün karışım problemleri ve hareket problemleriyle ilgili çıkabilecek soru kalıplarından sizlere bahsedeceğiz. Faydası olur inşallah diyelim. Hadi gelin başlayalım. İlk sorumuzda kolay bir karışım problemi gelirse nasıl bir şey tercih ederler diye düşündük ve sizler için bu soruyu hazırladık. Un, tuz ve su ile elde edilen yüz gramlık bir karışımda karışıma giren maddelerin oranı un ve tuz ikiye üç, tuz ve su üçe beş oranda karıştırılıyormuş. Karışımda yer alan su miktarı kaç gramdır diye soruluyor. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyorduk? Ortak olan ifadenin katsayısının aynı olmasına dikkat ediyorduk. Değilse de bunlara eşitliyorduk ki burada tuz ortak. Tuz ortak olduğu için ve katsayıları aynı olduğu için burada bir eşitlemeye ihtiyaç yok. Yani şöyle un, tuz ve suyu şöyle yazsak oransal olarak undan iki grama karşılık tuzdan üç gram, tuzdan üç grama karşılık sudan da beş gram karıştırılmış. Yani her on gramın iki gramı un, üç gramı tuz, beş gramı su. Bu durumda on gramda biz suyu arıyoruz ya, on gramda beş gramlık bir su karışımı varsa biz yüz gramda ne kadar olduğuna bakıyoruz. Totalde yüz gram olduğunu söylemişti. yüzde elli gramdır diye böyle kolaylıkla böyle bir soru çıkarsa yaparlar kardeşlerimiz. Diyoruz ve geçiyoruz ikiye. Burada ne var? Demiş ki tuz oranı yüzde otuz iki olan x artı sekiz gram tuzlu su ile tuz oranı yüzde kırk olan iki x eksi dört gram tuzlu su yeterince büyük bir kapta karıştırılıyor. Elde edilen yeni karışımın tuz oranı yüzde otuz altı olduğuna göre x kaçtır? Bu en klasik karışım sorularından biri. Ve nasıl çözülüyordu hatırlayalım. Karışıma giren tüm maddelerin istenen madde oranına bakıyorduk. Burada yeni karışımın tuz oranı sorulduğu için ya da verildiği için daha doğrusu hepsinin tuz oranına bakacağız. Bunun da tuz oranı verilmiş, bunun da tuz oranı verilmişse zaten sıkıntı yok. Ama birinin tuz, birinin su oranı verilseydi örneğin su oranı verilenin de biz tuz oranına bakmak zorundaydık. Yani buradaki rakamlardan ziyade bunların neyi temsil ettiğine de dikkat edeceğiz bu tip sorularda. Bunun sonrasında ne yapıyorduk? Karışıma giren bütün maddelerin miktarlarıyla istenen madde yüzdelerini çarpıyorduk ve en son miktar ve son yüzdeye eşitliyorduk bunların toplamlarını. Burada madde miktarı x artı sekiz gram, yüzdesi yüzde otuz iki. Sonra artı bunun madde miktarı ne kadar? iki x eksi dört gram, bunun yüzdesi de yüzde kırk. Toplam madde miktarı ne kadar oldu? X, iki x daha üç x.
Artı sekiz eksi dörtten artı dört gelir. Son madde yüzdesi ne oldu? Son karışım yüzdesi yüzde otuz altı. Şimdi burada biraz sadeleştirme yapsak. Hepsi sanırım dörde bölünüyor. Bunu dörde bölsek sekiz, bunu dörde bölsek on, bunu dörde bölsek dokuz geliyor. Buradan sekiz çarpı x artı sekiz yani sekiz x artı altmış dört. Sonra on çarpı iki x eksi dört yani yirmi x eksi kırk eşit olur dokuz çarpı üç x artı dörde yani yirmi yedi x artı otuz altıya. Buradan bakalım sekiz x var, yirmi x var, yirmi sekiz x geliyor. altmış dört eksi kırktan buradan artı yirmi dört gelir. Burası da yirmi yedi x artı otuz altı. Bu yirmi yedi x'i bu tarafa, yirmi dördü bu tarafa attığımız zaman x'in ederi ne gelecek buradan? on iki gelecek deriz. Klasik ama çok fazla sorulduğu için esasında klasikleşmiş bir soru kalıbı, onu da unutmayalım. Her yıl gelme ihtimali yüksek. Geldik üçe. Şimdi burada ne var bakalım? Tuz oranı yüzde kırk olan bir miktar tuzlu suyun iki bölü beşi dökülüp yerine dökülen miktar kadar tuz oranı yüzde altmış olan tuzlu su ekleniyor. Buna göre elde edilen yeni karışımın tuz oranı sorulmuş. Sorulan istenen madde burada tuz. Hepsinin tuz oranına dikkat edeceğiz ki zaten başlangıçta da verilen tuz oranı verilmiş. E, sonradan eklenen de zaten tuz oranı verilmiş. Burada bize başlangıç miktarı verilmemişse ve sorulmamışsa istediğimiz değeri verebiliyoruz. iki bölü beşini dökeceğimiz için burada beş gram e, vermek mantıklı. Elimizde başlangıçta beş gram yüzde kırkı tuz olan bir tuzlu su var. Biz bunun iki gramını döktük. iki gram döküldü. Döküldüğü zaman homojen bir karışım ya da bir miktar alındığı zaman içinden e, miktar olarak değişir belki ama oransal olarak içindeki tuz oranı değişmez. Dolayısıyla elimizde iki gram döküldüğünde yine üç gramlık ama yüzde kırkı tuz olan bir tuzlu su kalır. Ve biz üç gram tuzlu suyun üzerine dökülen miktar kadar yani iki gram ne eklemişiz? Tuz oranı yüzde altmış olan tuzlu su eklemişiz. Son durumda şu oluyor değil mi? üç gram yüzde kırkı tuz olan karışımla iki gram yüzde altmışı tuz olan karışımı karıştırıyoruz. Bir önceki soruya zaten birebir dönüşüyor. Ne yapıyoruz? Yine aynı şey yapıyoruz. Madde miktarı üç gram, yüzdesi tuz yüzdesi yüzde kırk artı madde miktarı iki gram, tuz yüzdesi yüzde altmış. Son madde miktarı beş gram oldu ve son tuz yüzdesi tuz oranı x olsun. üç çarpı kırktan yüz yirmi artı iki çarpı altmıştan yüz yirmi eşittir beş çarpı x'e ve burası da iki yüz kırk, iki yüz kırk eşittir beş x olur ve x de buradan ne gelecektir? kırk sekiz gelecektir. Şurada bir küçük hata olmuş. kırk altıya kırk altı gelmiş. Burası kırk sekiz olacak deriz. Ve geçeriz bir sonraki soruya. <clears throat> Şimdi dörtte ne var? dörtte de esasında yine bu az önceki sorulara benzer bir soru var. Aylin kırmızı, lacivert ve mor boyaları kullanarak bir karışım hazırlamış ve bu karışımda kırmızı boyanın ağırlığı lacivert boyanın ağırlığının yüzde altmışına eşitmiş. Hemen şöyle yazalım. Kırmızı boya lacivert boyanın yüzde altmışına eşit. Hatta burada sadeleştirsek üç bölü beş olur ki içler dışlar yaptığımızda beş çarpı kırmızı üç çarpı lacivert deriz. Mor boyanın ağırlığı da kırmızı boyanın ağırlığına oranı iki bölü üçmüş. Burada mor boya bölü kırmızı boya iki bölü üç. Burada da içler dışlar yapalım. üç çarpı mor boya, biraz daha belirgin olsun. üç çarpı mor boya iki çarpı kırmızı boya eşit. Burada da ne yapacağız? Birinci soruyu hatırlayalım. Ortak olan ifadelerin katsayıları aynı olacak. Burada K ortak, burada beş, burada iki ile çarpılmış. İkisini de on çarpanında eşitleyebilirim. Burada iki ile genişletsek ilk satırı on çarpı K eşit olur altı çarpı L'ye. Aşağıda beş ile genişletmemiz lazım. on çarpı K ne olacak orada da? on beş çarpı M olacak. Şimdi yüzde kaçı lacivert boyadır diyor Aylin'in hazırladığı karışımın. Burada bizim hepsinin ortak bir katsayıda eşitlenmesi gerektiğini görmemiz gerekiyor. on, altı ve on beş nerede eşitlenir? En küçük otuzda eşitlenir. Şuraya üç desek, buraya beş desek şurası da iki olur. Bu şu demek, her on gramın üç gramı kırmızı, beş gramı lacivert, iki gramı e, burada mor. Ve biz ağırlıkça yüzde kaçı lacivert boyadır diyoruz. on gramın beş gramı lacivertse yüz gramında on katına çıktığı için elli gramı lacivert olur. Yani yüzde elli olur deriz. Ve geçeriz beşe. beş tane var bakalım. Şimdi burada bir kuru yemişçi bazı meyveleri alarak kurutuyor ve karıştırarak kuru meyve karışımı olarak satıyor denmiş. Ve bu kuru yemişçi kilogramı dört liradan seksen kilo elma, kilogramı üç liradan da yirmi kilo üzüm almış. Kurutmuş ve yüzde kırk kar ile satmış. O halde maliyetine bakalım. Kilogramı dörtten seksen kilo elma alırsa üç yüz yirmi ve buradan da üçten yirmi kilo alırsa buradan da altmış lira para verir. Toplamda üç yüz seksen lira maliyeti var. yüzde kırk kar ile satarsa karın da üzerine ekleyelim. üç yüz seksenin yüzde kırkı ne olacak diye. Burada sadeleştirdiğimizde iki bölü beş gelir. üç yüz sekseni beş ile sadeleştirelim. Ne olacaktır buradan? yetmiş altı olacaktır. Ve yetmiş altı çarpı ikiden yüz elli iki lira kar edecek. Yani totalde eline geçmesi gereken para üç yüz seksen artı yüz elli iki. Buradan iki, buradan üç gelir, buradan da beş. beş yüz otuz iki lira para kazanmak zorunda. Peki ne oluyormuş? Elma kurutulduğunda ağırlığının yüzde yirmisini kaybediyor. seksen kilo elmadan yüzde yirmisi giderse yüzde sekseni kalır. seksen çarpı yüz, yüzde sekseni ne olacak? altmış dört kilogram elma kalacak ve Üzüm kurutulduğunda ağırlığının yüzde kırkını kaybediyor. Elimizde yirmi kilo üzüm vardı. yüzde kırkı giderse yüzde altmışı kalır. yirminin yüzde altmışı da on iki kilo. Elinde toplamda yetmiş altı kilogram ürün kaldı ve toplamda beş yüz otuz iki lira para kazanmak zorunda. Ne kadarlık bir satış fiyatı belirlemeli, buna bakalım. beş yüz otuz iki lirayı yetmiş altı kiloyu satarak kazanmak zorundayız. O yüzden bunu bölerek bulabiliriz. Burada sanırım yedi ile çarparsak son iki ile biter. Şurada çarpalım hemen. yetmiş altı çarpı yedi. Buradan iki gelir kırk iki. Buradan da beş yüz otuz iki, evet. Toplamda yedi lira olmak zorunda kilogram satış fiyatı deriz. Güzel, hoş bir sınav sorusudur bu da. Ve geliriz son karışım tahminimize, sonra biraz da hareket yapacağız. Bir kuru yemişçi kilosu yirmi sekiz lira olan fındık ile kilosu yirmi lira olan bir fıstığı karıştırıp satıyormuş. Hazırlanan karışımın bir kilosunun maliyeti yirmi altı liraymış. O halde burada fındık x kilo, fıstık da y kilo olsun. Ne yapıyorduk? Burada miktar çarpı yüzde e, formülde değişiklik gösteriyordu burada. Miktar çarpı fiyat, miktar çarpı fiyat, son miktar çarpı son fiyat diye bir bağıntımız vardı hatırlarsınız geçmiş videolardan. O zaman burada yirmi sekiz liradan x kilo artı yirmi liradan y kilo aldık, karıştırdık. Elimizde yirmi altı liradan toplamda ne kadar oluştu? X artı y kilo oluştu. En azından kaç x kaç y'ye eşittir bunu bulabiliriz. Hemen şunu dağıtarak bulalım. yirmi sekiz x artı yirmi y eşittir yirmi altı x artı yirmi altı y'ye. Buradan da iki x eşittir altı y olur. Sadeleştirdiğimizde de x eşittir üç y gelir. Yani bu şu demek, bir kilo y'ye karşılık üç kilo x karıştırmışız. dört kiloluk karışım oluşturmuşuz. Burada y neydi? Fıstıktı. X de fındıktı. Yani üç kilo fındıkla bir kilo fıstığı karıştırmışız oransal olarak. O zaman dört kilonun bir kilosu fıstıksa dörtte bir oranda yüzde yirmi beşi fıstıktır. yüzde yetmiş beşte dolayısıyla fındık olacak bu karışımın. Bakalım şimdi. Karışımın ağırlıkça yüzde kırkı fındıktır diyor. Hayır, yüzde yetmiş beş bulduk. Karışımın ağırlıkça yüzde yirmi beşi fıstıktır. Evet, bu doğru. üç yüz yirmi kilogramlık karışımın iki yüz kırk kilogramı fındıktır demiş. yüzde yetmiş beşi fındık. O halde üç yüz yirminin yüzde yetmiş beşini hesap edelim. yetmiş beş bölü yüzde çarpacağız. yirmi beş ile burada sadeleştirsek üç bölü dört ile çarpacağız yani. Bu da iki yüz kırk kilogram geliyor hakikaten. Demek ki bu da doğru. Cevabımız ne olacak buradan? iki ve üç olacak deriz. Güzel, hoş bir soruydu. Şimdi geçiyoruz biraz da hareket problemleriyle alakalı tahminlerimizi yapmaya. İstanbul ile Tekirdağ illeri arasındaki mesafe yüz altmış kilometredir denmiş. Önce İstanbul'dan Tekirdağ'a gidip sonra Tekirdağ'dan İstanbul'a dönen bir aracın saatte doksan, yüz yirmi ve yüz elli kilometre hızlarla kat ettiği mesafelerin grafiği aşağıda gösterilmiş.
Gidişte ve dönüşte ayrı ayrı mesafeler ve bu mesafeleri aldığı hızlar burada söyleniyor. Gidiş ve dönüş yolculuğu toplam kaç dakika sürmüştür diyor. Şimdi gidişe bakalım. Gidişe biz otuz kilometreyi yeşile boyadıysak doksanla gitmişiz. O halde ne kadar zamanda gideriz? otuz bölü doksan saatte. Sonra seksen kilometreyi kırmızıya boyamışız. Kırmızıysa burada yüz yirmi, o halde seksen bölü yüz yirmi saatte gideriz. Ve elli kilometreyi de burada yüz elli beyazsa yüz elli kilometre bölü saat hızla gitmişiz. elli bölü yüz elli saatte gideriz. Bunları ayrı ayrı sadeleştirelim. otuz bölü doksandan bir bölü üç gelecektir. seksen ve yüz yirmiyi kırk ile sadeleştirsek iki bölü üç gelir. Ve elli bölü yüz elli de bir bölü üç gelecek ki buradan e, toplamda ne kadar geliyor? dört bölü üç saat geliyor. Hatta bunu dakikaya çevirelim. altmış ile çarpalım. seksen dakika olur değil mi? Şurayı üç ile sadeleştirdiğimizde yirmi gelir. dört çarpı yirmiden seksen dakika gidiş sürmüş. Bir de dönüşe bakalım aynı mantıkla. kırk kilometre kırmızıyla boyanmış. Demek ki yüz yirmi ile gittik. Artı yetmiş beş kilometre beyaz renkli. O halde onu yüz elli ile gittik. Artı elli kilometre, pardon kırk beş kilometre de buradan doksan ile gidilmiş. Çünkü yeşile boyanmış. Buradan yine sadeleştirelim. kırk ve yüz yirmiden bir bölü üç gelecektir. yetmiş beş ile yüz elliden bir bölü iki ve kırk beş ile doksandan da bir bölü iki gelecek. Buradan da bir bölü üç artı bir bölü iki ile bir bölü ikiden bir gelir. Buradan da dört bölü üç geliyor. Demek ki bu da seksen dakika. Toplamda ne olacak? seksen artı seksenden gidiş dönüş yüz altmış dakika sürmüştür deriz. Dediğim gibi zor değil ama dikkatli çözülmesi gereken değişik bir soru şekli var sorunun. Geldik bir diğer soruya. İstanbul'dan Ankara'ya uzanan ve iki kısımdan oluşan bir parkur ve bu parkurda hareket eden üç araç ile ilgili bilinenler şunlarmış. Birinci araç parkurun birinci kısmını saatte yüz kilometre hızla yetmiş beş dakikada tamamlamış. O zaman şöyle parkuru iki kısım olarak şöyle yazalım. Birinci kısım saatte yüz kilometre bölü saat hızla, e, saatte yüz kilometre hızla daha doğrusu yetmiş beş dakikada tamamlanıyorsa yetmiş beş dakikayı saate çevirip çarptığımızda birinci kısmın uzunluğunu bulabiliriz. yüzde gitmişiz. yetmiş beş bölü altmış saattir bu da. Hatta bunu sadeleştirelim. on beşe bölsek beş bölü dört eder ki buradan yüz yirmi beş kilometreymiş birinci kısım. Bunu görmüş olduk. İkinci araç tüm parkuru, yani birinci kısım artı ikinci kısmı yüz elli kilometre bölü saat hızla yüz yetmiş dakikada tamamlamış. Yani yüz yetmiş bölü altmış saatte tamamlamıştır. Bunu da yine sadeleştirelim. Burada otuza bölsek iki gelir. otuza bölsek beş gelir. Ve şuradan iki ile yüz yetmişi sadeleştirsek seksen beş gelir. beş kere seksen beş de dört yüz yirmi beş. Demek ki şuraya üç yüz kilometre kalıyor. yüz yirmi beş burasıydı çünkü. Üçüncü araç ikinci kısmı yüz kırk dört dakikada tamamlamış. yüz kırk dört dakika yüz kırk dört bölü altmış saattir. Bunu da sadeleştirsek on ikiye bölsek, e, yukarısı on ikiye böldüğümüzde on iki, aşağısı beş gelir. Yani on iki bölü beş saatte tamamlamış ve üçüncü aracın hızı soruluyor. üç yüz kilometrelik yolu bu kadar saatte gitmek istiyorsak hızını bulmak için ne yapıyorduk? Yolu zamana bölüyorduk. üç yüzü on iki bölü beşe böleceğiz. üç yüzü on iki bölü beşe bölmek aslında üç yüz çarpı beş bölü on iki demek. İlkini aynen yaz. İkincisini ters çevir çarp. O halde buradan, ee, ne yaparız? üç yüzde on ikiyi sadeleştirsek sanırım yirmi beş gelecektir. Ve yirmi beş kere beşten üçüncü aracın hızı saatte yüz yirmi beş kilometre gelecektir. Güzel, hoş bir soruydu. Geldik dokuza. Sabit hızda yürüyerek okula giden Saniye, yolun dörtte birine geldiğinde defterini evde unuttuğunu fark ediyor. O halde şöyle bir yol çizelim. Ve yolun dörtte biri olduğundan dolayı yola dört x desek, dörtte biri x, kalanı da üç x olacaktır. Şuraya geldiğinde defterini evde unuttuğunu fark ediyor. Saniye yoluna devam ederse, yani üç x yolu alırsa okula vaktinden beş dakika erken. O halde şurada üç x kadar yol alırsa t kadar zaman harcayacağını varsayalım normalde. Ondan beş dakika daha az zaman harcayarak gidiyor. Eve dönüp defterini alırsa, yani eve döndü, x kadar yol aldı, sonra komple bütün yolu aldı demek. beş x yol gitti demek aslında. X artı dört x. Bu sefer de beş dakika geç gidiyormuş. Yani vaktinden beş dakika daha fazla zaman harcıyormuş. Buna göre Saniye evden okula, yani dört x kadarlık mesafeyi kaç dakikada yürümektedir diye soruyor. Şimdi şöyle bakalım. üç x gittiğimizde vaktinden beş dakika daha az, beş x gittiğimizde beş dakika daha fazla, e, zaman harcıyorsak şu aradaki o yol iki x kadar yol oynuyor. Burada ne kadar zaman oynuyor? on dakika zaman oynuyor. Demek ki iki x kadarlık mesafeyi biz on dakikada alıyoruz diye düşünebiliriz. Biz peki neyi arıyoruz? Toplamda dört x kadarlık yolu ne kadar zamanda yürüdüğünü arıyoruz. E buradan direkt doğru orantı yapmak mümkün. iki x kadarlık mesafeyi on dakikada gidiyorsa dört x mesafeyi tabii ki kaç dakikada gidecektir? yirmi dakikada gidecektir.
Geldik onuncu soruya. Mustafa iş yeri ile ev arasındaki yolu alırken markete uğruyor imiş. Hemen o halde burada iş yeri var, burada evi var, ortada da bir market var. Marketin iş yerine olan uzaklığı eve olan uzaklığının dörtte üçüne eşitmiş. O halde burada marketin iş yerine olan uzaklığı burası, eve olan uzaklığı burası. İş yerine olan uzaklığı burası, eve olan uzaklığının dörtte üçüne eşit ise o halde burası x ise burası dört x olacak. Eve olan mesafesi dört x ise onun dörtte biri x, dörtte üçü de üç x olacaktır. Mustafa iş yerinden markete sabit hızla yürüyerek altı dakikada gidiyor imiş. Marketten eve giderken başlangıçtaki hızının beşte dördüne eşit bir hızla gidiyor. O halde burada beş V'lik bir hızla gittiğinde burada hızını dört V'ye düşürüyor imiş. Mustafa'nın yavaş yürüdüğü mesafe hızlı yürüdüğü mesafeden yüz yirmi metre fazlaymış. O halde dört V ile gittiği dört x, beş V ile gittiği üç x'ten yüz yirmi metre fazlaysa burada aslında şuraya yazayım bunu ben. dört x üç x'ten yüz yirmi metre fazlaysa yolu vermiş bize. X buradan yüz yirmi anlamına geliyor. Demek ki şu mesafe üç kere yüz yirmiden üç yüz altmış metre. Burası da dört kere yüz yirmiden dört yüz seksen metredir diyebiliriz. Bunları sildik şimdi. Mustafa'nın yavaş yürüme hızıyla dakikada kaç metre yol aldığı soruluyor. Yani dört V hızı soruluyor. Buradan e, ne yapacaktık? Hız yol bölü zaman demekti. O halde beş V'nin ederi üç yüz altmış metreyi altmış dakikada altı dakikada aldığına göre buradan ederi beş V'nin ederi nedir? altmıştır ve V'nin ederi buradan on ikidir. Biz dört V'yi arıyorsak dört kere on ikiden ne olacaktır? Dakikada kırk sekiz metre olacaktır. Farklı bir soru daha var şimdi karşımızda. Yine daha önce görmediyseniz sınavda sizi yorabileceğini düşündüğümüz için e, ve beklediğimiz sorulardan biri olduğu için paylaştık. Bir alışveriş merkezinde bir üst kata çıkmak isteyen Deniz yürüyen merdiven ile çıkacak. Deniz yürüyen merdiven çalışırken hareket etmeden yukarı çıkıyor ve bu otuz saniye sürüyormuş. O halde şöyle bir merdiveni çizelim. Eğer sadece Deniz'in kendi hızıyla, ona V deniz diyelim, çıkarsak bu otuz saniye sürüyor imiş bu merdivenin bütün basamakları. Yürüyen merdivenin çalışması durumunda Deniz de yürüyerek kırk beş saniyede çalışmaması durumunda pardon. Az önce o zaman yanlış okuduk. Deniz yürüyen merdiven çalışırken hareket etmeden yukarı çıkıyormuş. O zaman sadece burada şunu silelim. Deniz'in hızı yok burada. Sadece merdiven o halde Deniz yukarıya otuz saniyede çıkarıyor. Yürüyen merdivenin çalışmaması durumunda Deniz yürüyerek yukarı kırk beş saniyede çıkabiliyormuş. O halde sadece Deniz'in yürüme hızıyla kırk beş saniyede yukarı çıkılabiliyormuş. Şimdi burada ne yapacağız aslında?
Burada bir basamak sayısı belirlesek, o basamak sayısı da otuzun ve kırk beşin katı olsa otuzun üç, kırk beşin iki katı olduğu için doksan basamak diyelim bu merdivene. Merdiven, sadece merdiven otuz saniyede çıkarıyorsa demek ki merdiven doksan bölü otuzdan bir saniyede üç basamak çıkarıyor diyebiliriz. Sadece Deniz kırk beş saniyede çıkabiliyorsa doksan bölü kırk beşten Deniz iki basamak çıkıyor diyebiliriz. Bize sorulan ne? Buna göre Deniz yürüyen merdiven çalışır durumdayken yürüyerek yukarı çıkarsa, yani hem merdiven çıkaracak üç basamak saniyede hem de Deniz kendisi çıkacak. Bu ne demek oluyor? Saniyede beş basamak yukarı çıkılacak anlamına geliyor. Ee, kaç saniyede bir üst kata çıkabilir diye sorulmuş. E, doksan basamağımız var ve biz her saniye beş basamak çıkabiliyorsak doksan bölü beşten ne olacaktır? on sekiz saniyede bir üst kata çıkabiliriz anlamına gelir. Ve geliriz son sorumuza. Bugünün son sorusu, bakalım bizden ne istiyor? Burcu ile Ceylin akıntısız doğrusal bir nehir boyunca sırasıyla dakikada iki yüz ve iki yüz elli metre sabit hızla giden tekneleriyle yarışı aynı anda başlıyorlarmış. Bir süre sonra Deniz, Ceylin'in teknesinin motorunda bir arıza meydana geliyor ve Ceylin yarışa beş dakika ara veriyor ve yarışa kaldığı yerden aynı hızla devam ediyormuş. Hemen şöyle bir yarış pisti gibi düşünelim. Bir başlangıç ve bir bitiş noktası olsun. Burcu'nun hızı ve Ceylin'in hızı burada e, sırasıyla diyorsa o halde Burcu'nun hızı iki yüz dakikada, diğerinde Ceylin'in hızı da dakikada iki yüz elli. Normalde Ceylin tabii ki yarışı kazanır. Ama ne oluyor? Ceylin'in teknesinin motorunda arıza meydana geliyor ve beş dakika ara veriyor. Sonra kaldığı yerden devam ediyor. Ceylin bitiş noktasına Burcu'dan üç dakika önce ulaşıyormuş ama buna rağmen. Burada şöyle düşünelim. üç dakika önce ulaşıyor, beş dakika ara vermesine rağmen. Bu beş dakika arayı da vermeseydi demek ki üç dakika değil üç artı beşten sekiz dakika fark atacaktı arkadakine. O zaman bu şu anlama geliyor. Bu sekiz dakika daha az zaman harcayarak gidiyor. Yani Burcu T dakikada gidiyorsa Ceylin T eksi sekiz dakikada bu mesafe, ki ona da X diyelim, e, ulaşmış olabilir. Bize Burcu başlangıç noktasından bitiş noktasına kaç dakikada ulaşmıştır diyor. T'yi soruyor zaten. O halde X hem iki yüz çarpı T hem de iki yüz elli çarpı T eksi sekize eşit. Bunları dolayısıyla birbirine eşitleyebiliriz. iki yüz çarpı T eşittir iki yüz elli çarpı T eksi sekiz ise madem kırka, pardon elliye bölsek burası dört, burası beş gelir. Buradan ne olacaktır? dört çarpı T beş çarpı T eksi sekiz, yani beş T eksi kırk olur ki buradan da T'nin ederi kırk gelecektir. Yani Burcu başlangıçtan bitiş noktasına kırk dakikada ulaşmıştır diye buluruz. Faydası olmuştur inşallah diyelim ve e, inşallah sınavda birkaç tane soru yakalarız ve size ekstra faydamız dokunur diye e, umut ederek vedalaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.